Yapmamız gereken hiç kimseyi, bir kişiyi bile dışarıdan bırakmadan toplumun, yaşamın her anında, her alanında eşit ve bütün hizmetlere de eşit şekilde ulaşılabilir hale getirmek. Kentte yaşayan bütün bireylerin, çocuk, genç, yaşlı, kadın, erkek, herkese eşit ve adil hizmet sunabilmek. Biz de Başkanımız Mustafa Bozbey'in liderliğinde kentte yaşayan yaklaşık resmi olarak 3 milyon 300, gayri resmi de yaklaşık 3 700, 3 milyon 800 bütün kentte yaşayan yurttaşlarımızı erişilebilir, mutlu, gülümseyen bir Bursa yaratabilmek.
Birlikte güçlüyüz, engelleri birlikte aşacağız diye söylüyordu. Ben de ona bir ekleme daha yapmak istiyorum. Asla yalnız yürümeyeceksiniz bizler burada olduğumuz sürece. Bu sözü Samet Başkanımın yanında ve sizlerin huzurunda veriyoruz. Zaten Başkanımız Bozbey de bugün yemekte beraber bunların aynısını, daha fazlasını yapacağımızı, hak ettiğimizi söyledi. Hem aileler olarak hem engellileri, Engelliler Meclisimizle beraber sizlerin, engellilerimizin sorunlarını çözmeye adayız. Sorunlarınızın iletilmesinde köprü olma vazifemizi sonuna kadar üstleneceğiz ve sizin adınıza takip edeceğiz. Bu konuda sizlerin huzurunda, Samet'in huzurunda ve engelli meclisimizin üyeleri huzurunda söz veriyoruz.
Engelli bireylerin istihdama tam katılımıyla gayri safi milli hasılada %3 ile %7 oranlarında artış olduğu belirtiliyor. Ancak hala bu potansiyeli değerlendiremiyoruz. Neden? Çünkü toplum olarak sessiz kalmayı, görmezden gelmeyi, konfor alanımızın bozulmamasını tercih ediyoruz. Bu sessizlik bir suçtur. Organizasyonu mümkün kılan Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne, Bursa Kent Konseyi'ne, kıymetli Bursa Engelliler Meclisi ekibime, özellikle bugün burada bizlere ilham veren sanatçılarımıza teşekkür ediyorum. Bu teşekkürü engelli bireylerin hayatlarını gerçekten değiştirdiğiniz, onlara hak ettiğiniz yerlere taşıdığımız gün daha anlamlı olacağını düşünüyorum.
Yeşil aman aman, fincanın etrafı yeşil aman aman. At kolunu kolları boynum kamışı.
Karşı karşı dururken yüzüne hasret kaldım.